Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok özel bir gün. 22.02.2022 enerji portallarının açıldığı günlerden birisi. Ve gerçekten çok özel, çok önemli bir gün. Bugünün özelliği ne diye sorarsanız bir kere bugün bir palindrom günü. Palindrom ne demek? Tersten okunuşu da aynı cümle, sözcük ve sayılara palindrom denir. Bugün de 22.02.2022. Evet, bugünün özelliği şu. Bugün düşündüğünüz her şey zaman içerisine yayılarak hayatınıza gelebilir. Bugün mümkünse yapabildiğiniz kadar çok olumlama yapın. Birazdan bir ritüel de vereceğim ama önce 22.02.2022 sayısının bizler için neleri anlattığını kısaca bir bahsetmek istiyorum. Öncelikle iki sayısına baktığımız zaman astrolojide zodyak haritasında Boğa burcunun evini temsil eder. Yani ikinci evimizi. İkinci evimiz ise bizim maddi kaynaklarımızı, maddi kazancımızı temsil eder. Çok önemli bir evdir. Şimdi 2022 22.02 2 olarak baktığımızda iki sayısı işbirliğine dayalıdır. Her zaman bir ilişkiye veya duruma barışı ve dengeyi getirmeyi amaçlar. Öncelikle kendi iç dengemiz için meditasyonlar yapmak için bugün muhteşem bir enerji var. İki sayısı birleştirici ve sezgisel bir etkiye sahiptir. Bugün sezgilerinize güvenmenin tam zamanı. İçinizden bütün isteklerinizi geçirin. Sezgilerinize güvenin. İlişkinizde ya da ortaklıklarınızla ilgili net kararlar da alabileceğiniz çok güzel bir gün. Eskilere veda edip yenilere kapı açmanın vaktinin geldiği bir gün. Ve son derece de destekleyici bir gün. 22.02.2022 gününün enerji sayısı 3. Kendimizi en güzel şekilde ifade etme, sanatsal yönümüzü ortaya koyma günü. Bu güzel enerjiye 22 sayısı da harika bir destek veriyor. Büyümenin, bolluk, bereketin ve aydınlanmanın enerjisi 22 gününde, yani bugün başlayacak. Farkındalığımızı fark edebileceğimiz bu harika günde dileklerimizi, isteklerimizi temiz bir kağıda yazarak mühürleyebiliriz. İkilerden ve 11 yılda bir oluşan bu diziler aslında önemli bir kavşak noktaları. Yaşamımızı derinden etkileyen süreçler getirebilir hayatımıza. Düzen değiştirici, ezber bozucu, farkındalıkla gözlerinizi açan olayların olabileceği bir dönem. Yani birçok şeyden özgürleşebileceğiniz, birçok şeyde farkındalık yaşayacağınız bir günün başlangıcı, bir dönemin başlangıcı bugün. Yaşamınızda neyi büyütmek, neyi geliştirmek, neyden özgürleşmek, neye sahip olmak veya neyi genişletmek istiyorsanız bugün meditasyonunuzda ona odaklanın ve çalışın. Ve bir niyet belirleyin. Bilgi ve deneyimlerinizi de bu niyetinize katın. Maddi ve manevi dönüşüm için çok güçlü etkiler barındıran saatlerden geçeceğiz. 22 Şubat gece saat 12'ye kadar süren yoğun bir enerji akışı düşüncelerimizi gerçeğe dönüştürmek üzere bizi destekleyecek. Açılar oluşturacak. Değişime hazır olmak için önce kendi içinizdeki beni affetmek, kendi içinizdeki çocuğu affetmek, kendi içinizdeki kadını, kendi içinizdeki erkeği affetmek, ona yeni harika potansiyeller oluşturması için izin vermelisiniz. Bugün kendinize niyetler yazın ve yazdığınız niyetleri güvenle evrene teslim edin. Mutlaka bir meditasyon yapın ama mutlaka. Kendi çocuğumuzla buluşmak, kendimizi affetmek, hayalimizin gerçekleştiğini imgelemek, canlandırmak gibi alanlarla da bugünü çok güzel, harika, müthiş yaratımlarla sağlayabiliriz. Arkadaşlar bugün yapabileceğiniz şey çok ama çok basit bir şey. Öncelikle temiz bir kağıt alın. Evinizde varsa adaçayı. Adaçayı tütsüsü yapın. Adaçayı tütsüsüyle önce bir bulunduğunuz, meditasyon yapacağınız alanı adaçayı tütsüsüyle şöyle bir enerjisini önce bir temizleyin. Daha sonra güzel derin 2-3 tane nefes alın. Bir tane mum yakın. Bir tane de kaseyle su doldurun. Kase önünüzde, mum da yanar bir şekilde dursun. Burnunuzdan nefesinizi çektikten sonra gözlerinizi kapatın ve mumun ışığının o beyaz alevi bütün etrafınızda bir enerji kalkanı oluşturduğunu düşünün. Beyaz bir enerji kalkanı. Bu enerji kalkanının içinde sizi bu dünyadaki her şeyden koruyan bir güç kalkanı olarak düşünün bunu. Temiz bir kağıt alın. Ne istiyorsunuz hayattan? Kimden ne istiyorsunuz? Bütün niyetlerinizi, bütün dileklerinizi bugün o kağıda dökün. Her şeyi yazın. Tertemiz bir şekilde yazın.
Daha sonra kasenize bakın, kasedeki temiz suyunuza bakın, mumunuza bakın, birkaç derin nefes daha alın. Ada çayınızı tütsüleyin, kokusunu içine çekin. Niyetlerinizi mümkün olduğu kadar bu gece saat 12'ye kadar hep tekrar edin. Lütfen bugün mümkünse bol bol olumlamalar dinleyin. Bol bol olumlamalar dinleyin. Hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız hepsini yazın, çizin, imgeleyin. Olumlamalarla beraber hayatınızda size gelmesini istediğiniz, artık sizden gitmesini istediğiniz her şeyi yazın. Her şeyi, ama yazdıklarınız hep olumlu şeyler olsun. Bu ritüelde kurtulmak istediklerimizden öte bize gelmesini istediklerimize odaklanalım. O yüzden mümkünse ne istiyorsanız temiz beyaz bir kağıda mumun ışığında meditasyonunuzu yaparak, olumlamalarınızı dinleyerek yazın. Gece 12'ye kadar bu portal açık arkadaşlar. Lütfen bugünü herkes çok iyi değerlendirsin. Bugün yapılan meditasyonlar, olumlamalar, ritüeller, imgeler ve o temiz kağıda yazılan o güzel hayaller mutlaka ama mutlaka hayatımıza karşımıza çıkacaktır. Bugün çok önemli bir gün. Lütfen bugünü çok iyi değerlendirin. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.